Evlilik kararını Can'a uygun bir dille anlatmak lazım. Onun nasıl bir tepki vereceği de önemli.
Can konusunda için rahat olsun Furkan. Can benim için de önemli. Hem Burcu, Can ve ben artık bir aile olacağız. Ela nasıl onun ikinci annesi gibiyse ben de ikinci babası gibi olacağım. Ona göre davranacağım.
Buna benim de alışmam biraz zaman alacak sanırım.
Bazı sorunlarımızı size yansıttık. Bizim yüzümüzden Ela ile gerildiniz. Kusura bakmayın. Ama artık öyle şeyler olmayacak.
Sizin Can'la ilgili konuşacaklarınız vardır. Ben kalkayım.
Acelesi yok. Ben gününüzü bölmeyeyim.
Yok yok, bu konu önemli. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ben bir geçireyim. Nereye gidiyorsun ya? Biz dikkat çekmeyeceğiz diye uğraşıyoruz. Pat diye kalkıp gidiyorsun.
Ya Melis'i yalnız gönderdim. Daha yeni her şeyi yoluna koyduk. Bir sorun daha yaşamak istemiyorum Burcu, idare et.
İyi, tamam.
Nerede lan bu Ceyda? Nerede bu Ceyda? Kadın kayboldu, buhar oldu uçtu. Ha. Murat'ı öldürdüm zannetti. Hop. Sıvıştı. Kesin girdi bir deliğe. Ama yok. Bir şekil seni bulacağım. Bulmam lazım Ceyda. Yoksa Kenan gibi yağlı bir kapıyı kaçıracağız. Bulacağım seni. En iyisi benim çocuklara da haber vereyim. Dört bir koldan onlar da arasınlar. Bulacağım seni Ceyda. Hiç yolu yok.
Furkan'ın verdiği paraları toplasam, Ethem'in verdiği 15 bin lirayı da katsam tam 50 bin lira oluyor. Ama bütün param 50 bin lira. Verirsem hiç param kalmayacak. Of. Ama Ethem beni kimseye muhtaç etmez ki. Tabii canım. Bana sahip çıkar. Sözlendik de. Baksana ne güzel söz yüzüğü taktı bana. Ayrı gayrımız mı var? Evleneceğiz yakında. Araziyi de üstüme yapacak. Canım benim ya. Üstüme yapacak. Ah. Ayrı gayrı olmaz tabii. Yuva kuracağız, evleneceğiz. Sonra yarın bir gün evlendiğimizde demez mi? Sen beni dar zamanımda yalnız bıraktın diye. Der vallahi. Yüzüme kakar. Hiç olmaz. Yok yok. Para esirgeyemem ben. Ne yapıp ne edip şu 50 bin lirayı göndermem lazım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Evlilik kararını Can'a ne zaman söyleyeceksiniz?
Ben aslında az önce biraz çıtlattım.
Nasıl çıtlattın?
Yani üstü kapalı anlattım sadece. Zaten Can Sercan'a çok düşkün. Eve girip çıkmasına da çok alışkın. Sercan da aynı şekilde Can'a karşı çok düşkün. Çok güzel bir ilişkileri var. Sen de biliyorsun. Bu habere Can sevinecek bence.
Ortada net bir şey yokken kafasını karıştırmasaydım keşke.
Ha yok, net bir şey söylemedim zaten. Dediğim gibi üstü kapalı. Sadece ne düşünüyor onu anlamaya çalıştım.
Yani eğer böyle bir şey konuşulacaksa anne ve babasıyla konuşulması gerekiyor.
Öyle olmalı tabii ki Furkan. Aksini iddia etmiyorum zaten.
Hı. Güzel. Aynı fikirde olduğumuz için sevindim. Benim şimdi çıkmam lazım.
Aa, bu arada sizi bir akşam Ela ile akşam yemeğine davet edeceğiz. Evlilik kararımızı kutlamak için.
Olur, tamam.
Tamam.
Görüşürüz.